Evet, A virgül B sıralı ikilisinde A'ya ikilinin birinci bileşeni, B'ye ise ikilinin ikinci bileşeni denir. X virgül Y eşittir A virgül B ise ancak ve ancak X A'ya, Y de B'ye eşit olarak karşılıklı bileşenler eşit olmalıdır sıralamaya göre. A kartezyen B kümesinde X elemanı A'nın, Y elemanı B'nin olacak şekilde yazılır ikili. Bunda A kartezyen çarpımı B denir. Eleman sayılarını bulurken de ikisinin eleman sayılarını çarpıyoruz kartezyen eleman sayısını bulurken. A çarpı B ile B çarpı A aynı anlama gelmez yalnız, yani iki virgül bir ile bir virgül iki aynı anlama gelmez. A kare demek A'nın kendisiyle kartezyen çarpımı, A küp de kendisiyle üç defa çarpılmış hali anlamına gelir. S A beş ise A ile B'nin kartezyen çarpımı da otuz ise B'yi sormuş. O zaman normalde neydi? S A çarpı B, S A çarpı S B ayrı ayrıydı. Bura otuz ise, bura beş ise, bura ne olacaktır? altı olacaktır. A ve B kümeleri için A kartezyen B eleman sayısı yirmi olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Sayılar birbirine yakın olursa en az olur. Bunu dört, bunu beş seçersek ve burada en az olması için A'yı B'nin alt kümesi olarak seçersem ben burada nedir? A birleşim B en az kaç çıkar o zaman? beş olur. Olduğuna göre aşağıdaki sıralı ikilerden hangisi A çarpı B'nin elemanı olabilir? B A'nın alt kümesiymiş. Yani B A'nın alt kümesi ise ne demek bu? B'de olan eleman, yani A'daki elemanlardan B'de de var. A'daki olan elemanlardan B'de de olacak. B şu şekilde bir küme ise A şöyle. Burada A virgül F demiş. B'de F olamaz. O zaman alt kümesi olmaz bunun. Olmaz. B virgül F de olmaz. B virgül E olabilir. B virgül G olmaz. Çünkü orada G yok. E virgül F de olmaz. B virgül E olabilir. Yani B burada olur. E bunun içinde olur. Sonuçta ikisi de yine A'nın elemanı olacağı için B virgül E olabilir. Kümeleri veriliyor. Sıralı ikilerden hangisi B çarpı A'nındır? B çarpı A ne demek? Önce B'den eleman alacaksın. ikiye bir, ikiye iki olur mu? Olur. üçe bir olur mu? Olur. üçe üç olur. üçe dört. Bakın burada üç var ama burada dört yok. Onun için üçe dört olamaz.
Olduğuna göre A kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısını sormuş. Buradaki tanımda ne diyor? X elemanıdır doğal sayı. Bu aradaki doğal sayılar kim? sıfır var, bir var, iki var, üç var. Değil mi? Yani iki, eksi ikiden büyük, üçe eşit olan, küçük eşit olan nedir? sıfır var, bir var, iki var, üç var. Burada tam sayı olan ne var? Eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var. Bununki dört elemanlı, bununki beş elemanlı. Çarparsak ne yapar? yirmi. Olduğuna göre A çarpı kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısını sormuş. X kare nerede yer alacakmış? bir ile on arasında. O zaman x doğal sayı olarak kim olur? X iki olabilir, üç olabilir. Yani iki tane eleman var. Burada da dört tane eleman var. iki çarpı dörtten bu ne yapar? sekiz elemanlı olur. Aşağıdaki verilenlerden hangisi hangileri doğrudur? A çarpı B'nin kartezyen çarpımının eleman sayısı da B çarpı A'nınki aynıdır. Doğru. Boş kümeden ve birbirinden farklı A ve B kümeler için A çarpı B, B çarpı A eşit değildir. Sıralı ikililer kastediyor. Eşit değildir. Doğru. A çarpı B bu şekilde bulunmaz. A, S, A çarpı S, B şeklinde bulunur. Bu yanlış. A kartezyen çarpımı boş küme A'dır demiş burada. Bu da yine nedir? Yanlış. Sıralı ikili oluşturmaz orada. bir ve iki doğrudur.